Bu dünyanın en zor oyunu ve Roblox'taki ve kimse başaramamış. Oyunun yapımcısı galiba bizimle dalga geçiyor dedim ve ben de kendime dedim ki belki bu parkurları geçerim ama yine de insanın sinirini belki geçemem. Orasını Allah bilir ve biz oyuna geçelim. Zor oyun. Bir dakika. Oy bir saniye. Karşıya geçmeye çalışacağım. Allah geçemedim, bir saniye dur. Hayır ya. He tamam geçmişim. Karşıya geçtim. Arkadaşlar sandığım kadar çok zor bir oyun. Hayır. Gidiyorum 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 gidiyorum. Bir saniye. Gidersem şimdi ölür müyüm? Ölüyorum valla. Öleceğim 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 öleceğim. Öldüm. Ay zor oğlum buralar ya. Bir dakika bak. Hemen çıkmadan bile ölüyorum. Bir dakika. Oyun böyle donuyor ya. Sabret. Kendime sabretmem lazım. Oğlum bir saniye ya. Oo, oğlum bir saniye. Harbiden dünyanın zor oyunu. Daha insanlar bazen şansa bala geçiyor. Ya bak bir saniye. Al işte. Aşağı geçenler böyle ölüyor. Hayır dur. Ay Allah'ım ben bir saniye. Of oğlum burası zor. Ya oğlum buradan da geçemiyorum. Ya bak ucundan deniyorum işte. Bir saniye böyle kaldım. Gidecek miyim? Gidersem ölürüm direkt. Ya oğlum. Al işte ya. Bir saniye altı dakika olmuş. Ya of geçilmiyor. Ya bak işte böyle oluyor arkadaşlar. Böyle tam geçeceksiniz bir anda fıt diye geçiyor. Of, tam zamanında.
Bak top değiyor ya son anda. Böyle çok şey yapıyor. Geçeceğim, geçeceğim. Geçtim. Evet, buraya geçtim. Bak değdim, gene değdim. Değdim. Yine değiyorum. Değdim. Ha. Böyle değmek çok şey yapıyor. Adamın sinirini bozuyor. Bir saniye. Ucundaydım. Ya oğlum ucundaydım, nasıl değmem? Oy bekliyorum şöyle. Bir saniye. Of. Buradan nasıl geçeceğim? Oy bir saniye dur. Ay değdim ya. Oğlum şimdi en uçtan başlayacağım. Aa oğlum vermiştim ya. Varmıştım. Ay bir saniye, ben buradan nasıl geçeceğim? Ya oğlum değmedim ki. Bir saniye, bir daha geçeceğim arkadaşlar. Of oğlum orada bekledim. Oo burada bekliyorum. Şimdi büyük olma. Of. Ne yapacağız acaba? Ay ben buraya nasıl geçeyim? Ay ikinci yeri geçtim. Buraya da geçebilir miyim ama? Bak bir saniye. Şöyle bir şey yapsam. Oğlum biz burayı nasıl geçeceğiz? Ay böyle sektirip sektirip gitmemiz lazım.
Of oğlum geçilmiyor ki bir saniye. Ya bak. İlkten bile demiyorum ha. Hem de yapamıyoruz ha. Ay oğlum D D yeter. Bir saniye. Ay oğlum bak geçecekken tamamen öyle oluyor. Al sıyırır. Oğlum bir saniye. Arkadaşlar buraya geçmek için tam on beş saat gerekiyor. on beş. No bir saniye. Al işte bak bak geçilmiyor arkadaşlar. Dönen şimdi dünyanın en zor oyunu diye. Oğlum insan birazcık kolaylaştırır ya. Oyun yapımcısı hiç mi oynadım, oynamadım o bu oyunu? Onlardan var ya. Of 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 bir saniye. Geçil geçil. Ölme sayısına biriktiriyor. Arkadaşlar buraya geçilmiyor. Harbiden on beş saatte geçilir mi? Ya bak sona sona geçmiştim öyle.
Oğlum orada yedik bir şey mi var? Oyun çok karışık ve oynayamıyorum. Konuşamıyorum da. Oğlum diğeri de geçmiş o yeri. Aa, oyun kasıyor. Şu yeni gelen adam geldi ya, bence ondandır. Of, geçilmiyor. Ben buraya on beş saatte geçtim. Ya arkadaşlar çok zor burası. Geçilmiyor ki. Ah, geçilmiyor. Arkadaş onlar nasıl geçti de ben geçemedim. Bir saniye dur. Bir saniye geçmem lazım ama beynim şu an acayip karışık. Geçemedim ya. Aha, ağlayacağım. Yeter. Tam böyle bekledim. Bir dakika, dördüncü karenin. Tamam böyle geçecekmişim. Ay ucundayım. Hayır ya oğlum ucundaydım. Oğlum oyun ardına ağlatıyor adamı. Oh geçtim, tamam buraya geçtim. Şu köşelere gelemiyorlar sanırım. Bir saniye aga. Şöyle. Ay oğlum yaşamıyorum, bir saniye dur. Geçeceğim. Geçeceğim. Dünyanın en zor oyunu dedikleri. Bu muymuş diye küçümsemeyin sakın bu oyuna girdiğiniz zaman. Zor. Evet ama söylemesi kolaydı tabii. Ah ay ah ah ucundaydım. Onları almam mı gerekiyor?
Yukarı çıkıp oynamam lazım. Asıl sorun. Buradan nasıl dön geri döneceğiz? Alttan geçmekte bir hata yaptık. Bir saniye. Bir saniye. Şimdi öyle bir şey yapmam lazım. Çıktım yukarı, şunu aldım. Of oğlum, bunlar gene geliyor. Biz ölümüze bunlar geri gidiyormuş. Bunlar bak, hızlı gitmememiz gerekiyor. Uygun zaman. Uygun konsantrasyon. Bak işte konsantrasyonun bozulunca mutasyonun da bozuluyor. Bak buraya takılınca benim işte her şeyim bozuluyor ya. Of oğlum. Oğlum sana sabır olmaz. Sabır yok, sabır. Oğlum bekleyeceğim, bekleyeceğim. Ya. Aa, geçemedim, bir türlü geçeceğim. Of oğlum. Ölüm sayımız yüze geldi neredeyse ya. Şimdi. Şimdi asıl sorun burası. Ölürsem her şey bitti. Ölürsem de evet. Ya bak bitti. Ah bitmemiş, tamam. En azından tüm puanları aldık ya. Ama bak şimdi burada sorun nasıl? Dikkat. Geçtik. Ne kadar hızlı gidebilirsin mi? Ay sıradaki şey nasıl zor olacak? Anam bu ne? Bir saniye. Bunu nasıl geçeceğiz? Ay bunu nasıl geçeceğim ben? Bir dakika, yukarı git. Aa, daha gelmeden bile ölüyoruz. Bas abi bas diyorum. Gaza direkt basacağım bitirmeye çıkacağız.
Oğlum. Ya oğlum. Geçilmesi zor, şey yapılması da zor. Oyun harbiden zor yapmış. Oyun yapımcısı bile geçememiştir ya. Hmm. Uygun zaman, uygun kollama. Tamam. Hayır ya oğlum, yanlış zaman. Bir hata yaptık. Ha bak işte bak böyle. Arkadaşlar şimdi biraz sessiz olmam lazım çünkü konsantrasyonum bozulur. Ay bak son anda bu işte. Topa deyince ölüyoruz direkt. Abi bu gittikçe zorlaşıyor mu ya? Üç yeri geçtik şimdi. Üçüncü yeri nasıl böyle yaparsınız? Ama bak sonuncu yerde böyle. Ne oğlum işte. Dikkat bozukluğu yapan bu oyunu asla kimse geçebilir mi? Geçen varsa helal olsun yani. Milyonlarca soru kalacağım. Burayı nasıl geçtin, şurayı nasıl geçtin diye. Tamam. Aşağı in. Aşağı inemedim. Yukarıdan mı devam etsem? Ne bak yukarıdan da devam ediyorum ben. Harbiden oyun yapımcısı vallahi cidden söylüyorum. Sen nasıl sen geçebilir mi ya? Oyun yapımcısı net oyunları biliyordur ya. Geçmesi de kolaydır. Ya kesin oyunu yapan kişi de geçememiştir net. Oğlum insanlar geçemedi vallahi. Şuradan checkpoint'i alayım da ben. Tamam neyse aşağıdan devam edeceğim. Ne bak geçemedim oğlum.
En zor oyun mu ya? Vallahi cidden geçilmiyor. Oyunda sinir krizi yaratmak normal bence. Dünyanın en zor oyununu ben geçen yıl oynamış mıydım? Al işte bak. Dikkat dağılmıyor böyle. Ne oğlum bak, dikkatim böyle dağılınca bir şey oluyor yani, bunu sınıfın birincisi geçebilir mi bilmiyorum. Ya oğlum bak dakika bir. Aa, dakika bir gol. Oo, vallahi yok ya, bir dakika. Dakika yirmi yedi on beş. Dakika gol bir, dakika gol bir ya. Dakika bir gol bir yapamadım. Ay şimdi şu aşağı inince geri dönmek asıl sorun. İşte o. Oyunun yapımcısı lütfen cevap ver artık şu videoma. Bu oyunu nasıl geçtin? Söylüyorum. İnsan bu insanın böyle beyni anlık şey oluyor yani. Bak. Of of of, geçemedim bir türlü. Of hadi. Yukarı çık, aşağı inme, hızlı değil mi? Oyunun yapımcısına vallahi cidden çok sinir oldum. Çok kızgınım. Arkadaşlar burayı videoyu bitiresim var ama ne anlıyoruz acaba biz bu oyunda? Dünyanın harbiden zor oyunuymuş. Valla siz bu oyuna gireceksiniz. Bu oyunu yeni oyunlar için söylüyorum. Sakın, dünyanın en zor oyunuymuş. Küçümsemeyin sakın. Çok zor cidden. Bir pro bile geçebilir mi bilmiyorum ama. Ya ben geçen yıl proydum. Şimdi biraz nooblaşmışım. Bak işte. Neyse videoyu bitireceğim ben. Neyse, dünyanın zor oyunuymuş. Videoyu bitiriyorum. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar. Buraya kaldığımız yerden devam edebilir miyim bilmiyorum ama. Mecburi dünyanın en zor oyunu. Sakın oyuna küçümseyerek girmeyin. Hoşça kalın.